Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Dün bir PUBG videosu atmıştım. Bugün de Brawl Stars videosu atıyorum. Yani videolar artık arka arkaya gelecek çünkü uzun bir ara verdiğimiz için. Yani bilmiyorum bunu nasıl bir açık kapatacağız. Arkadaşlar lütfen bakın, sizin için elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Ve de atıyorum. Siz de arkadaşlar bir abone ve like'ı çok görmeyin. Şimdi başlayalım arkadaşlar, evet. Oyunumuza geçtik. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Çok kişi biliyor ama oyunumuzun adı Brawl Stars. Değişik bir oyun. Edgar ücretsiz gelmişti arkadaşlar. Edgar var bende diyeceğim ama gerek yok. Şu anda Jacky ile pusu gibi bir şey yapıyoruz. Ama bir Edgar çıksa ikinci buradan alma şansı biraz var. Ve geldi. Beni de alacak. Aldı. Aa. Arkadaşlar yani şanssızlandı o. Jacky'den tam kaçacağım dedim. <laughs> Bir önüme Shelly çıktı. Sen bunu kır dost. Max. Arkadaşlar gene dokunmatiği gitti. Devam ediyoruz. Dokunmatiği yeniden geldi arkadaşlar. Bir öyle hatalar oluyor ya. Yani o cihaz eski olduğu için. Hop. Aldın sen onu. Benim hatamdı. Benim hatamdı arkadaşlar. -2 yedik. Ben çıkıyorum ve karakter değiştireceğim. Arkadaşlar sizinle Brawl Stars kutu açılımı falan yapacağız. Hesabım yeni bu arada. 2013 kupa. O Crow seçti. Tamam, güzel. Biz de Crow için bir Rosa alırız ya. Hadi başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Tera'yı yeni çıkardı arkadaşlar o bu arada. Hadi sen kır onu. Bravo. Ben oradan yükü al bakayım. Şimdi arkadaşlar sesim biraz kısık geliyor olabilir derken sürpriz oldu bu. Öldük. Galiba arkadaşımızın interneti zayıf. O yüzden böyle. Aa, gelecek gelecek, alttan gelecek. He, bekliyor. Dynamike pusu atıyor. Yo, bence pusuyor. Gel hele ya. Oo, kaç. Bence çok büyük bir hata yaptım ben. Neyse, o kaçtık. Güzel kaçtık, güzel kaçtık, güzel kaçtık.
Gel gel. Hop bir fake. Lan. Aa, niye böyle yaptım be? Arkadaşlar video pek iyi olmadı bence. Yani eksi yiyoruz anca. Bu da bir eksi sayılır. Artı 4 ne ya? Bizim artı 8 almamız lazım. Hadi hazır ver.
Pedals to the metal.
Galiba onun interneti çok yavaş arkadaşlar. O yüzden böyle. Arkadaşlar canlı yayın açmam için bakıyorum. Biraz zaman gerek. Yani canlı yayın süresi için. Lan sen nasıl savaşıyorsun? Biz öldük. Bakalım. Arkadaşlar ilginç bir şey oldu. He, Max'i denemeye girmiş. Max nereden çıktı ya? İsmi Max ya. Crow denemeye girmiş arkadaşlar. Crow kendinde var ama. Ulti ile hepsini alma challenge yapıyor galiba. Tamam. Güzel. Bize çıkalım arkadaşlar. Teke basalım. Bakalım menüde misin? Hala aynı. Tamam güzel. Arkadaşlar bu arada size kulübümü gösteriyorum. Katılabilirsiniz. Esport TR 140.000 kupa. Arkadaşlar. Ve Rosa ile girelim ya. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada bizim mahallede de olaylar var. Silahlar patlıyor.
Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar bir silah patlarken biz dışarıdaydık. Tabanca sıktı adam. Tabancayla yere ateş etti. Arkadaşlar bizim mahallede olay bitmez yani. Aksiyon filmi gibi bir şeydi. Oo! Aldım seni. Evet arkadaşlar. <laughs> Üzgünüm dostum, bul çıkacak. Arkadaşlar sizinle kutu açılımı yapacağız dediğim gibi. Sözüm yarıda kalmıştı galiba. Yok ama işte.
Oh. Dostlar ikinizi de almak zorundayım. Bir ulti. Aldım onu da. Tüh be. Adam win aldı lan. Lan nasıl olur? Max gelecek misin? Savaşıyormuş. Tamamdır arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmedik. Aynen dovan dovan. <laughs> Arkadaşlar PUBG Mobile videosundan 10 like istemiştim. 10 like gelmedi. Bir daha PUBG Mobile videosu için 10 like gelmesi lazım. BRAWL STARS videosu için de 10 like gelmesi lazım arkadaşlar. 10 like gelmezse sıkıntı arkadaşlar. Yani bilmiyorum. 10 like'ın gelmesini size istiyoruz. Arkadaşlar bu arada galiba Mehmet Eren Avcı kanalındaydı. Ya da Kafalar TV kanalında da olabilir. Facia Kafalar TV. Facia Kafalar kanalında da olabilir. 10 like gelirse ona da arkadaşlar, ona da bir kışkırtma düzenleyeceğiz. Eren'e kışkırtacağız arkadaşlar. Çok güzel bir kışkırtma olacak arkadaşlar. 10 like bekliyorum sizden o videoya. Ve tabii ki bu videoya da bir 11 like gelsin. Hadi bakalım. 11 like geldiğinde BRAWL STARS videoları devam edecek. Yani devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki değil. Devam edecek. Arkadaşlar bu arada PUBG Mobile videoları da gelecek. Onları unutmayalım. PUBG! PUBG'ye girek mi? Uçağından düşek mi? M4'ünden alak mı? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Edgar geldi gel kaçak. Edgar'dan kaçmaz isek. Edgar sen al bunun yüklerini. Hele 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 al beni. Oha alamıyor. La keşke sıkaydım. Mal gibiydi arkadaşlar Edgar. Keşke sıksaydım.
Pedals to the metal.
Heroes to the metal. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik. Devam ediyoruz. Espri kötüydü. Arkadaşlar diyeceksin sadece Mobizen'den atıyorum. Yo, Mobizen'den arkadaşlar atmamın sebebi müsait olmadığım için normal kameradan videolar atamıyorum. Bu arada bir de kameramız, yani belli kameramızda çektiğimiz videolar aşırı kötü kaliteleri var. Bunu kırmayıp adama gideceğim. Aha. Lak tak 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 tak. Lan hareket etmedi. Allah belanı, öleceğim.
Beaten by a boxing botanist.
Aha, big by poxy poxis. Pohlu bir Rosa. Pohlu.
İnternet yapma bunu bana. Ne yapıyorsun sen? Abiye bu. Aa, oğlum. Öldün bak sen şimdi. Yamuk arkadaş. Yamuk abi. Lap lap lap. Bak yine dokunmatik gitti ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dokunmatikten çekeceğimiz var. Vay vay vay. Uçar kaçar derken. Bırak beni ya. Yeter. Allah. Ultiden ultiye geçtik ya. Daha ne istiyorsun? Ölsek mi acaba? La kaçma lan benden. Oğlum sen beni alırsın lan. Ha aldı. Arkadaşlar bakalım. Ko Emir. <laughs> Bu nasıl isim lan? Galiba Max çıkmış arkadaşlar. Lan şarj. Şarj oynadığım için <laughs> maalesef bunlar geliyor. Arkadaşlar büyük bir YouTuber olmak için bize bir 100 like, 100 abone gerek. Ama bizdeki abone sadece 10. Nasıl olacak o 1-0 daha eklememiz lazım arkadaşlar yanına. Böyle oynamayla olmaz biliyorum ama sizden destek, destek, destek. Aldım seni, aldım seni. Allah belanı, ikisinin arasında kaldık. Ya. Doğru, böyle oynamayla olmaz. Çok eksiydik arkadaşlar, oynayamadım bu el. Yani arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devamını isterseniz 3 like, bundan daha iyi videoların devamını isterseniz 11 like yeterli arkadaşlar. 11 like. Abone butonuna basılı tutun arkadaşlar. Lan bu kim? Yürü. O Türkmüş, adamsın. Arkadaşlar herkes kendine iyi baksın.